Abla, küs müyüz hala? Sen de bana küsersen ben ne yaparım bu koca dünyada tek başıma?
Bak şimdi konuya girdiği yere bak ya.
Geleyim mi yanına?
Gel.
Abla,
Hı.
annem burada olsaydı seninle çok gurur duyardı. Nereden nereye? Türkiye'nin en zengin ailelerinden birine gelin gittin. Hem de yalansız dolansız. Kendin olarak. Ama Arat enişteme de helal olsun. Adam gibi adam çıktı. Annenin hatırasını kirletmem dedi. Şey gibi hissettim kendimi.
Ne gibi?
Kimsesiz değilmişiz gibi.
Ablacığım sen kimsesiz değilsin zaten. Ben varım, ablan var işte.
Eniştem de var.
Var. Çok şükür var.
Abla hadi bana sürprizli şarkı söyle.
Sürprizli şarkı mı?
Hı hı.
Nasıl? Nereden çıktı şimdi?
Ne söylemiyorsun ne zamandır? Annemin hatırasını yaşatalım istiyorum. Unutmayalım.
Tamam. Hangi şarkı?
Yavrumlu olan. Hani annem beni uyuturken söylermiş ya hep. En çok onu seviyorum.
Onun da en sevdiğim.